Versene amca.
Tanımadın mı beni?
Aa, tanıdım.
Kimim ben?
Sen benim ablamı kötü adamların elinden kurtaran abisin.
Şimdi de benim senin yardımına ihtiyacım var. Başım dertte. Beni kurtarmak ister misin?
İyinin yardıma ihtiyacı vardı. Sonu ne olur diye düşünmedim. Yüreğimin sesini dinledim.
Ne yapacağım?
Gel. Ne oldu? Koluna bir şey mi oldu tatlım?
Al, içinde yazı var. Sevindin mi?
Mutlu musun Ali?
Evet.
Ben çok mutlu. Her şey geride kaldı. Yeniden doğacak ben. Artık İstanbul'da yaşayacak seninle. Burada çalışacak.
Benim de bir şirkete uğramam lazım. Araya hastalığım girdi. Cem'im gitti. Bundan sonra ne olacak konuşmam lazım.
Uğrarız bugün şirkete.
Tamam. Senin işler nasıl gitti Hollanda'da? Bir terslik olmadı inşallah.
Aksilik yok. Her şey yolunda gitti.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Çok hırpaladılar seni. Toparlanabildin mi? Bir doktora gitseydin.
Bir şey olmaz, merak etme, iyiyim.
Osman bana notunu iletti. Ben de geldim.
Eğer dinleyecek olursan sana anlatacaklarım var.
Daha önce dinledim seni ama bir şey anlatmadın.
Şimdi farklı.
O zaman daha sakin, bizim evden uzak bir yere gidelim.
Gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.